Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne diyeceğimi bilemedim çünkü canım sıkıldıydı. Girdiydim madene falan gittim. Elmas falan buldum. Bir elmas, 3 elmasım yok muydu? Evet, 3 elmasım vardı, gittim. Şunlar bundan yaptım. Gittim tüy falan şey yaptım. Bir de bun yıldırım şey yaptım. Bunda çok kolaymış. Bunu da yapmak hiç zorlamadım bunda ama bu ikisinde zorlandım. Hele bunun için. Neyse. Şimdi sizlerle bunları deneyeceğiz. İlk olarak bu. O kapımı. Evet, şimdi bu iki vuruşta onu öldürdü. Yok. Şimdi bunu biliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi sıra buna geldi. Bunu biliyorum. Ben çünkü modu gittim bir şey yaptım. Başka bir dünya açtım. Oradan baktım. Şimdi sıra bunda. Uzak durun açık. Ve oka ihtiyacımız yok. En güzel yanı bu. Oka ihtiyacınız yok. Bedava ok. Suyun içine bile yıldırım çarptırıyor. Çarp artık. Çarpmıyor. Gideyim ben mi çarptıracağım oraya gidip. Suya yıldırım çarptıracaktık. Şimdi çarptı. Daha boğuklar geldi. Boğuk. Hoppa. Neyse. Lan hiçbir işe yaramıyor boğuklar. Harbiden fark ettiğiniz bir şey değil mi? Evet, eve havuz yaptık. Havuz yaptık böyle. Böyle yüzeriz oh. Şimdi boğuk. Sana bir yıldırım attım. Yıldırım çok fazla şey yapmadı. Gel lan. Dışarı çıkarmak istiyorum ben sizi. Yanın lan. Yan yan yan. Sen de yan yan. Yanın yanın yanın. Oh. Orası çok soğumuştur. Yanın yanın oh. Yan yan yan. Biri geberdi. Sen de hala havadasın oh. Yan yan yan. Daha demin bana vuruyordun. Bir tane daha geldi. Oo. İşkence devam ediyor. Evet şöyle. Oh, bir rahatladım ya. Bir stresimi attım ya.
Şimdi bunu en başta yapamadım. Hoş geldiniz tekrardan. Ben direkt şeye girdim. Direkt konuya girdim. Kusura bakmayın. Şimdi bunlar güçlü. Fakat farklı şeyler de var. Ben gördüydüm bir tane. O da şeydi. Bir saniye. Gel gel. Dur. Crafting'den şu oluyor. Git. Belki inanmazsınız diye madene gideceğim oraya. Ya bir yıldırım çarptırırsam olur. Hadi sen git ya. Eve cam tavan yap. Aha. Uçan kaplumbağa. Sen şey misin lan? İbi ve Tosi'deki Tosi. Hadi uçan kaplumbağa. Tap tap neydi lan o? Pat pat yemişi. Hop. Onlardan yedik. Hop. Havada vurayım seni lan. Uf. Havada vurduk. Şimdi daha yapılacak bir sürü şey var. Sizinle birlikte tabii ki de yapacağız. Bunu yapabiliyoruz ama bu çok güçlü değil. Yüzden bakın bunu yapabiliyorduk. Elmaslarımı harcadım ama. Neyse. Bakın bu çok güzel. Bunu denedim. Bunu da denedim. Aynı bunun gibi de şey. Bunu da şey yaptık. Bakın TNT oku. Her tarafı TNT. Aslında yapabiliriz TNT okunu. Ama bir elmas lazım. Bir de ok. Ok diyorum ya yay. Bakın bir tane okum var. Tamam mı? Bir okum var. Tamam, bunu attım oraya. Tamam bakın hala var. Ve camları gidiyor. Evet, azıcık ses kısıyorum. Hop, nereye gidiyorum? Gel gel gel. Siz bana madenlerde falan gazoz çekin. Şimdi yayınlayacaksınız. Hoş geldiniz. Ben de size geldim. Evet, burada videoyu bitiriyoruz dermişim, şaka şaka. Biraz da Canavarlar gider misiniz? Yatacağım da. Hı, tamam gittiler. Beni kırmadılar sağ olsun. Ama ben onları kıracağım. Modu yapan kişi çok iyi yapmış. Modu vereceğim. Bu videoya birkaç like gelirse, kaç like gelirse, bu videoya 10 like gelsin. Modu veriyorum. Evet abi kendime yaptım. Ya. Normal ok kullanamıyorum. Tamam, oyunu bitirmeye gideceğiz tabii ki de. Ama şimdi şey, yine elmas toplamamız falan lazım ya. Keşke buna kendimizi de uçurabilsek ya. Şöyle bak, uçuramıyoruz mu? Şöyle yapsak uçuramıyor. Burada bakın falan var. Şimdi kova var. Heh, doğru. Yine o şekilde MLG yaparak ineceğiz. Acıktım ya. Yemek. Ah, biftek. Diyeceğiz ki bunu hileyle mi aldın? Şu odunları. Hayır kanka. Hile yapmadım. Böyle diyenler olur belki. Hile yapmadım ama video çekmeden önce o zaman çok fazla meşalem yoktu. O zaman bir tek şeyi veriyordum. Gece görüşü veriyordum. Ama sonra zaten ölüyordum çok fazla. Güçlü değilim. Ölüyordum ondan şey. Yani sonra meşale oldu, meşale kullanıyoruz. Demir şeylerim falan yoktu. Şöyle tavuk, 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 pişmiş tavuk çok severim. Tavuk. Ay, eti yumurtladı sandım ya. Bu et niye gelmiyor her şey. Yer yok. Balçıkları at. Şunu at. Boş şeyleri at. Barut kalsaydı keşke. Şöyle bir saniye durun. Şey yapacağım. İndikten sonra o burada lav var. O lavı şey yapacağım. Şöyle çöpleri atalım. Şöyle tamam. Direkt bence şimdi buradan aşağı inelim. Sonra taş jeneratörü yapacağım. Jeneratör. Sihir Adası'nı beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Yani devamlı gelmesini istiyorsanız. Şimdi kova. Ha, tamam. Şu suyu buraya. Tamam, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Gerçekten de. Tamam.
Artık çok fazla meşaleye ihtiyacımız yok. Ha demir. Demir alacağım hala, niye? Set olmam lazım. Videoda ilken karşıma bir sürü demir çıkıyordu. Ben de elmas aradığım için almıyordum ama. Ha doğru ya lan. Bura benim gittiğim yere açılıyor, doğru. Unuttum. Oha! Bu ne? Bekle lan. Bekle bekle. Siz bana ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Sinirlendirmeyin beni. Allah Allah. Bekleyin lan siz. Lavla bile MLG yaparım lan. Tabii ki yapmayacağım. Keşke lavı bıraksaydım. Lavı geri alacağım. Tabii. Önce şunu alalım. Oradan aşağı ineceğiz. Gelin bakayım, gelin gelin gel gel, hop gelin gelin. Evin içine meşale koydum. Canavarlar canlanmasın diye. Ama ben canlandım. Wow. Onun için MLG'yi çok iyi yapamıyorum. <clears throat> Yaptığım zaman da şans eseri oldu. Yani benim MLG'm tutmaz yoksa. Yani olmaz. Tamam. Şimdi canım sıkıldı. Canım sıkıldı. Uf, çok iyi. Uf, şöyle ikisi de. Şöyle şöyle. Gelin lan. Gelin buraya. Biz tamam. Şimdi yine MLG'me güvenmek zorundayım. Ay, inme yöntemini buldum. Malım be. Oha. Hoppa. Şöyle. Hoppa. Tamam, mis gibi indik. Şimdi bize bir sürü demir lazım. Set olacağız çünkü. Yani bir zahmet artık set olmamız lazım. Oh, sonunda demirleri görmüştüm ama elmas aradığım için almamıştım. Oh, burada da var. Bir saniye ışık yakacağım. Tamam. Şimdi bunları alıyorum. Demir önemli.
Minecraft'ta odun olmasa aslında var ya, Minecraft'ta en değerli maden odun. Niye deyin arkadaşlar? Çünkü niye deyin? Odun olmasaydı odun kazma yapamazdık. Odun kazma olmasaydı gelişemezdik. Niye? Çünkü taş kazma yapamazdık ya. Üf, git bir ya. Kendimi yaptırdın bana. Çıldırtıyor ya bunlar. O ne diye sorarsanız arkadaşlar şey, Creative modda kullanılıyor bu. Blok alma. Aa, lan. Ha. Ha, benim envanterimde olan şeyleri veriyormuş. Envanterimde yatak yok. Gördün mü? Yatağı vermiyor. Aha. Şimdi aklıma bir şey geldi. Bunu atsak. Böyle yapsak. What? Ha doğru, bunlar var diye. Üf. Evet. Azıcık havuzda yüzelim ya, Allah Allah. Gerçi zaten ben malım. Harbiden malım yani. Neyse yaptık artık, yüzeceğiz. Oh, patilerime bakın, patilerime. Bakın ben bir kutup tilkisiyim. Bakın. Paticiklerime bakın. Bakın paticiklerim için beğenin arkadaşlar. Paticiklerim.
10 dakika yok, hadi diyorum sana, seni bekliyorum.
Patilerim için hadi. Hadi bakalım buradan zıplama, hoppa. Evet. Kaybolursak en kötü kendimizi boğukları öldürürüz. Oradan da şey yaparız abi ya. Merak ettiğim bir şey var. Hop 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 hop, kalkın siz. Gidin gidin gidin.
Beni oraya getirme, Hiranur.
Doğru ya. Havasızlıktan geberiyoruz ya bunu. Bununla alakalı oyunda bir şey olsa iyi olur mu? Oh. Hop hop hop. Hadi gel gel gel. Somon balıklarını yukarıya çıkartıyoruz. Boğuklar. Ben sizi ne yapmam? Ben sizi boğmaz mıyım ben? Hop şöyle. Kendimi yakıp yakıp duruyorum. Bir saniye. Adım nerede? Adım ölüm mesajında dolar işareti çıktı.
Kutupix'e yıldırım çarptı demek istiyor herhalde ya. Üf. Neyse. Şimdi ben hemen şunları koyayım. Bakır. Demir. 19 demir. Şöyle. Tamam. Neyse. Şimdi ben bence modu yapan kişi iyi yapmış. Sihir Adası'nın devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanka dur bir saniye. Abone olmayı unuttum. Abone olmadan çıkman yasak. Olmuşsun, hadi bay bay.
Burak da sen de tamam yeter.
Abla video çekiyorum, bir dur ya.